Sağlık çalışanlarına yönelik teorik, pratik ve uygulamalı eğitimler Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çekmeköy Ek binasında gerçekleştirildi.
Ederiz. Biz bunlar için
Sağlık çalışanlarına yönelik teorik, pratik ve uygulamalı eğitimler Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çekmeköy Ek binasında gerçekleştirildi.
Dair ABC değerlendirmesi almaya çalışıyorsak ondan sonra aldık, alamadık.
Uzman ekipler tarafından Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi Çekmeköy Devlet Hastanesi'nde sağlık çalışanlarına yönelik teorik, pratik ve uygulamalı eğitimlerini yakından takip eden Başhekim Doçent Doktor Alparslan Tanoğlu, acil, hızlı bir şekilde hayati öneme haiz uygulamaların eğitimlerini verdiklerini ifade etti.
Balon varsa Hani dendiği zaman acaba neydi?
Hava kaçağı olmadan yapabildik. Burayı şişirdik.
Romancı da Roma onu çağıralım mı hocam?
Özellikle acil, hızlı bir şekilde hayati öneme haiz uygulamaların eğitimleri sağlık çalışanlarına gösterildi.
Şunun için söylüyorum. Yani bizler arkadaşlar sağlık personeliyiz ama aynı zamanda sağlık profesyoneliyiz. Şimdi yaptığımız hizmet o kadar kıymetli ki çünkü hayata hizmet ediyoruz. Ve yine görev yaptığımız ve şu eğitimini aldığımız nokta ve eğitimini aldığımız konu hayatla ölüm arasındaki ince çizgide görev yapan sizler ve bizlerin profesyonel eğitimlerini tazelemiş ve insanlara gerçekten hayatlarına içten dokunur bir hareket etmek için çok önemli. Onun için tekrar tekrar size teşekkür ediyorum.
Yapılan eğitimler sonrası Başhekim Doçent Doktor Alparslan Tanoğlu, Başhekim Yardımcıları Doktor Yakup Süleymanoğlu ve Doktor Talha Kütük eğitime katılan doktor ve hemşirelere sertifikalarını verdiler.
Bunlar hayatla ölüm arasında ince çizgide yapan bir sağlık profesyonellerinin sağlıkla ilgili hızlı karar vermesi, profesyonel bir şekilde hastalara yaşam desteği sunması ve günlük pratikte uyguladıkları sağlık uygulamalarını güçlü bir şekilde sunması için çok önemli eğitimler. Ara ara böyle tazeleme eğitimleri yapmayı da düşünüyoruz. Çünkü bizler sağlıkçılar olarak ne kadar çok bu tip eğitimlerle sağlık bilgi, görgü ve pratiğimizi arttırırsak, özellikle de acil ve hızlı bir şekilde hayati öneme haiz uygulamaları yine hayat tehlikesi olan hastalarımıza uygun zamanda, uygun zeminde ve güçlü bir şekilde sunabilirsek asıl vazifemizi en güzel şekilde yapmış oluruz. Onun için bugün hem hekim hem hemşire grubumuzdan yoğun bir katılım oldu. Bu bizi çok mutlu etti.